Ne işim var benim burada? Ne işim var benim burada? Benim bir ailem var. Ben niye buradayım? Benim adım Cengiz Erdenet.
Senin adın Cengiz Erdenet falan değil.
Biz sana kim olduğunu hatırlatmak zorundayız.
Senin adın Cengiz Mardin.
Kulkan, neler oluyor Kulkan? Bana da anlatır mısın?
Ulan size de, yamacınıza da. Bitti. Geçmiş olsun. O Juliet, sen Romeo. Sonunuz ne olacak böyle? Piyes başlamak üzere.